Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Ee, Tekirdağ bölgesinde bir gezideyim. Hazır bu tarafa gelmişken bu tarafın bu meşhur ayçiçeği tarlalarıyla sizleri buluşturmak istedim. Uçsuz bucaksız böyle güzel ayçiçek tarlaları var burada. Bunlar erken dikilenler. Genel bölge şu anda daha yeşil, baş vermemiş. Dolayısıyla ben size yine erken dikilmiş güzel bir tarlanın olduğu bölgeye geldim. Oradan bir size bu bölgeyi göstereyim istedim. Umarım içeriğimi beğenirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Tekirdağ Çorlu'yla Yeni Çiftlik arasında bir bölgedeyiz şu anda. Şöyle sırt kısımlarından girişi yaptım ben içeriğime. Şimdi ileriye gidip bu yana doğru gelirken güneşe doğru dönük oldukları için esas ana kafaların olduğu bölgeleri de göreceğiz. Türkiye'nin bu Trakya bölgesi sofralarımızda yediğimiz bu ayçiçek yağlarının bitkilerini tarlalarında yetiştiren bölge. Dolayısıyla muazzam güzellikte bu tarlalar görsel olarak insanı mest ediyor. Şöyle baktığınız zaman kafaları görüyorsunuz. Ne kadar güzel. Daha içleri olgunlaşıyor. Şöyle büyük kelleler haline gelecek. Adam kafası gibi selamlıyorlar bizi.
Büyüklerine koysana. Sanki sanki
Evet, gördüğünüz gibi uçsuz bucaksız ayçiçek tarlaları. Ayçiçek görseliyle, bölgelere göre değişen ismiyle güne bakan, güneşe bakan, gün doğdu. İzmir'de çiğdem dediğimiz, bazı bölgelerde güne aşık denen bu güzel bitkilerle kaplı büyük tarlalarla birlikte geziyoruz. Bu bölgeye gelmişken bunları çekmeden olmazdı.
Arkadaki sarı yapraklarını dökmüş, artık olgunlaşmaya başlamış. Tarla zemini kumluk. Gördüğünüz gibi çilekte de kullanılır böyle. Ayçiçek tarlalarında zemini kum. Bu güzel güneşe bakan, güne aşık olan bu bitkinin arasından sizlere veda edeyim. Kanalımıza beğeni, like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz aboneliğini gerçekleştirsin. Bu güzel ailemizi büyütmeye devam edelim. Sizlerin desteği ve enerjisiyle yeni içerikler üretmeye devam ediyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle, yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.